Herkese günaydın.
Bu, buyu.
O, evet o burunu
Başı, iki.
bütün sepeti bana yıktırdı sabah sabah. Bu şu şeyin içinde duruyor.
Oo.
Ee, buradaki sandığın içinde duruyor. Bu sepetin de orada olduğunu biliyor.
Bu dışarı.
Sabah sabah bir şey oldu, bana indirtti bunu.
Bitti. Bitti.
Bitti, evet, sütün bitti. İçtin hepsini sütün.
Ocağda.
Bütün oyuncakları devirdik.
Ocağda.
<laughs>
Bu biraz.
O siyah.
Bir.
Siyah anneciğim o. Siyah.
Siz. Bu.
O.
İki.
Yeşil, evet.
Bu. İki.
Sarı. Evet. Başka hangi renk var burada? <laughs>
Bu. İki.
Şimdi bu yaştan sonra emeklemeye başla Asya. Asya hiç emeklemedi bu arada.
Bu.
Hiç emeklediğini görmedim Asya'nın. O şey, onunla dişlerini kaşıyordun anneciğim. Çok küçükken. Bak burada senin çok küçükken oynadığın oyuncakların var. Sabah kahvaltımız hazır. Ee, bu sabah tost yapmak istedim. Asya da çok seviyor. Bu Asya'nın tabağı. Bu da benim tabağım. Ee, ben de bir de şey sallama çay içeceğim. Bize afiyet olsun.
Kimse tutuşmam artık.
Birazcık makyaj yaptım, hazırlandım. Böyle iki gün üst üste falan makyaj yapmayınca makyaj yapmayı aşırı özlüyorum. Şöyle bir makyaj yaptım. Aslında lip balm, lip balm değil. Lip gloss sürmüştüm Golden Rose'un ama çok ağır geldi yani dışarı için bence biraz ağırdı yani <laughs> markete gitmek için. O yüzden çıkardım. Normal lip balm sürdüm. Nereye gideceğiz? Markete gideceğiz. Hava aşırı güzel. Hem biraz yürürüz hem hava alırız diye. Ee, Asya'yı alıp dışarı çıkacağım. Birazdan onu hazırlayacağım. Ee, ve dışarı çıkacağım. Biraz önce annemle konuştum. İstersen baban seni alsın dedi. Ee, hem Asya'yı özlemişler. Ben de tamam dedim. Asya'nın çantasını falan hazırladım. Zaten akşam spora gidecektik. Spor kıyafetlerimi de aldım. Spor salonu annemlerden gözüküyor yani o kadar yakın. Hem spora falan da giderim ee, Asya oradayken. Son attığım videoya da bayağı bir yazmışsınız. İşte neden kendine yazık ediyorsun, işte elinle siliyorsun, Viledayla sil, boş ver diye.
Yani zaten beni eskiden beri takip ediyorsanız benim Vileda'yla yerleri sildiğimi görürsünüz hani. Ben şöyle yapıyorum. Mesela dört beş sefer Vileda'yla siliyorsam bir sefer elimle siliyorum. Hani böyle daha bir içime siniyor ve süpürgelikleri de siliyorum böylelikle. Ee, hani zaten çocukla benim iki günde bir yerleri silmem elle mümkün değil yani. Ve merdivenleri falan da siliyorum.
Kuyu. Du. Kuydu.
Yani sana benziyor anneciğim.
Kuydu.
Koydun mu?
Şabibi kuyu kuydu.
Bebeği koydun mu?
Sola.
<laughs>
Wheel, wheel, wheel. Beş. Ya, bu. Bu. Bu.
Bu?
Baba. Baba baba. Baba baba. Baba baba. İcik, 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 icik. Uysana. Şişi. Pushi. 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 Hmm. Şiş. Şöyle. Anne.
Efendim annem.
Şöyle böyle. Di, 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 di. Şi, ti. Bi. Di, di. Git, git.
<laughs> Köpeklere git diyor.
Git. Al al. Ona taraf çıktım ya, o geldi yani. Hoppa. Hoppa.
<laughs> Asya onlar ne aşkım?
Du, du.
Babocuku.
Bu, bu. Ha, bu.
Hı?
Büyüdü de artık sandalyede oturuyor masada ya.
O yaramazlığından oturuyor.
Abla bardak verir misin? Normal bardak verir misin?
Hı. Bana da bir, bana da bir. Dediği de bir. Çek. Hmm. Çok ballı, çok çok. Sen ye sen.
Herkese tekrardan selam. Bugün başka bir gün çünkü dün pek bir şey çekemedim annemlere gittikten sonra ve annemlerde akşam kaldım. Ee, bugün günlerden cumartesi. Ee, işte yemeğimizi falan yedik. Sedat da geldi. Beraber markete çıktık bir şeyler eksik diye. Çok az bir şey alacağız. Sonra döneceğiz. Başka ne yoktu hayatım?
Ee, maydanoz alacağım.
Maydanoz yok mu?
Ya şey olmuş.
Mantar alayım mı?
Ya ben tercih etmiyorum.
Sevmiyorsun.
Sen istiyorsan al.
Olur, ben bir şeyler alayım mı diyecektim. Peynir alayım mı ya?
Ispanak alalım mı?
Şey var, ben daha
Ispanak da güzel değilmiş ya.
Ispanak zeytinyağlı yapabilirsin.
Zeytinyağlı ıspanak.
Şey ya aklım şey pırasaya, pırasaya gitti aklım.
Zeytinyağlı ıspanak. Ha, zeytinyağlı pırasa.
Buradan yoğurt.
Yoğurt alacağız. Sütaş.
Aslı geliyormuş orada.
Ha evet. Orada mı?
Sekin varmış.
Az. Yumurta yok daha hayatım.
Şeyden bakacağım. Dolabın içindekilerden.
Hı.
Büyük alacağım ya.
Neyi? Yumurtayı mı? Su mu?
Salatalık eksik. Yarın için bir şey istiyor musun? Ben yumurta yiyeceğim gerçi yarın da.
Yok. Var evde her şey ya. Peynir falan var. Bir şey almamıza gerek yok.
Peynir var.
Humus.
Tamam. Buzlukta bir yarım şey vardı.
Geldik şimdi. E, aldıklarımı göstereceğim size.
Bak şimdi.
Market alışverişi. Sonra Tedi'ye falan uğradım.
Hadi bu ne?
Sonra böyle bir minacı tarzı bir yere uğradım.
Bak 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 bunlar çok güzel.
Sonra Yeterler diye bir yer var buralarda. Biliyor musunuz bilmiyorum ama böyle giyim, böyle iç çamaşırı falan o tarz şeyler satıyorlar.
Ya bak bak.
Oradan bir tane tayt aldım spor için, onu göstereceğim. Şimdi öncelikle marketten neler aldım?
Aynen şarkı.
Şöyle bir tane yoğurt aldım. Sütaş'ın kaymaksız yoğurdunu.
Oo.
Sonra kabak aldık şöyle biraz. Bunlarla dolma yapacağım. Ee, kıymalı. Çünkü kabağı Sedat kıymalı daha çok seviyor.
<laughs>
Maydanoz.
Hadi yap bakalım.
Sonra
Bak yeşile bak. Ee, ee, yeşile, yeşile.
muz aldık biraz. Mercimeğim bitmişti.
Yeşil yeşile.
Şöyle Öğüt markasının mercimeğinden aldık.
Yeşile bak.
Aslında bu marka almayacaktım ama bayağı bir yığmışlar böyle.
Buradan bakıyorum öyle bak.
Kampanya gibi bir şey vardı. Alayım deneyeyim dedim. Daha önce kullanmıştım gerçi. Bulgurunu kullanmıştım. Nitekim bugün de Öğüt'ün bulgurundan aldım. Pilavlık bulgur diyor.
Boyayayım mı?
Bir tane bulgur aldım. Sonra bunu Sedat almış. Güya e, normal pirinçler gibi değilmiş. Kilo yapmıyormuş falan, bilmiyorum. Reis'in uzun tane basmati pirinciymiş bu. Şöyle bakar mısınız? İnce ince. Açıkçası merak ediyorum pişince nasıl olduğunu ve tadını da çok merak ediyorum.
Ya sen niye eleştiriyorsun beni?
Bakalım güzel olacak mı? Sonra marketten... Aşkım sanki daha mı çoktu marketten aldığımız şeyler? Hayatım.
Yo, onlar vardı.
Bu kadar mı? Üç poşet miydi?
dört, dört ya da beş. Mutfakta olabilir bir kısmı tezgahın üstünde.
Tezgah... Tamam dur. Onu sonra getir. Ben diyorum bu kadar az değildi ya. Ee, şöyle Pantene'in Aqualight şampuanı. Bir tane. Şampuanı bitmişti. Bunları bu arada Sedat yerleştirmiş. Ben normalde temizlik ürünleriyle yiyecek ürünlerini aynı poşete koymuyorum ama hepsini doldurmuş içine. Şöyle Finish'in parlatıcısından aldım. Aslında Pril'in alıyordum. O çok güzel oluyor. Ben onunla ocağı falan da siliyorum. Biraz uygun fiyatlı olduğu için ama yoktu. O yüzden bir tane bundan aldım. Finish. Çubuk kraker bir tane.
Gel boyayalım.
Şöyle ıspanak aldık. iki, iki bağ. İki bağ mı deniyor? İki bağ. Şunu çıkarmayayım da çamur falan bulaşmasın bir yere.
Sonra değil.
Sonra Sekin günlük sütünden aldık Asya Kuş'a. Bir tane. Şu mutfaktaki şeyleri de getireyim ben.
Bak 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 ne güzel boyuyoruz bak. Bak. Bak.
Bak o.
Kaç dakika olmuş bu arada?
Bak.
Yumurta aldık şöyle. Bunu hiç çıkarmayayım.
Bak şimdi bak.
Şöyle otuzlu galiba bu. otuzlu yumurta aldık. Sonra çöp poşeti orta boy.
Bak bak.
K-, kloro, kloroplast diyesim var. Koroplastmış.
Bak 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 koyuyorum.
Salatalık, dolmalık biber ve ekmek.
Ha.
Şöyle dilimli.
Otur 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 otur.
Bir dakika. Şöyle kepek ekmeği dilimli aldık.
Aman bak onları da yapacağız. Gel bak.
Bunları koyayım. Sonra nereden aldıklarımı göstereyim. Öncelikle ucuzluk pazarından aldıklarımı göstereyim. Gerçi şöyle siyah tokalardan aldım lastik. Bunlar gerçekten çok iyi oluyor. Mesela saçlarımı ördüğüm zaman böyle uçlarına takmaya güzel oluyor. Kendim için aldım. Sonra şöyle altılı tabak aldım. Şöyle şu tarz. Kahvaltılarda falan, e, ortaya kahvaltılık malzemeleri koymak için falan güzel oluyor bunlar. Hoşuma gitti. Tanesi de üç liraydı. Şöyle sade, şık bence. Böyle altı tabağı aldım. Sonra Teddy'den ne aldım? Teddy'den Asya'ya şöyle çorap aldım. Şu altı kaydırmazlı. Bunlar bayağı iyi oluyor. Şöyle kırmızı rengi var. Beyaz ve pembe. Renkleri de çok güzel. Bunun fiyatı da dört doksan dokuzmuş. Yani beş lira. Sonra Asya'ya Teddy'den oyuncak aldık. Şöyle cırt cırtlı. Bunu böyle bıçağı da var bunun. Bununla kesiyor. Şöyle mısır. <laughs> Nasıl bakıyor? Bu da muz. Şöyle kesme tahtası var. Şu da bıçağı. Bununla biz oynuyoruz değil mi böyle? Heh, bu al bakalım. Sonra şöyle iki tane de tabağı var. Bunları bayağı sevdi. Fiyatı da otuz liraydı. Şeftali. Sonra oradan başka ne aldım? Başka bir şey almadım. Sonra Yeterler'den kendime tayt aldım. Sporda giymek için. Rengi çok hoşuma gitti. Şöyle yeşil. Bu benim giydiğim en son temizlik yaptığım videoda hani kısa bir tane taytım var ya, onu yine buradan almıştım. Aynı marka. Çok kaliteli çıktı. Ben onu kaç senedir giyiyorum yani evde.
Chicago, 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 this.
O yüzden bir tane daha almak istedim. Bu böyle biraz daha uzun. Şöyle biraz parlak.
Kendime böyle sporda giymek için bir tane.
Anne.
Anneciğim dokunma ne olur, ne olur, ne olur. Hayır.
Ay.
Hayır.
Ay.
Bu kadar. Aldıklarımız bu kadar.
Ay.
Kapatma. Hoşça kalın diyelim önce.
Ay. Ay.
Hoşça kalın diyelim mi?
Ay.
Hayır. Evet, şimdi biz aldıklarımızı... Tabakları unuttum. Bir dakika, bir dakika. Bunlar kırılırsa olmaz ama. Biz burada veda edelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Bu yıkıcı kalıyor.
Hoşça kalın. Hoşça